Dikkat edelim arkadaşlar. Gelelim yorumlara. Bakalım ne demişsiniz. Yengeçler yürürken neden yengeç misali yürürler? Hocam hiç fark ettiniz mi? Yengeçlerin yampiri yampiri yürüyüşleri. Belki de öyle doğru olabilir efendim. <laughs> Sani teşekkürler kalpler için. Cevabınız için teşekkür ederim. Ne demek? Ay ikizler iyi. Dinledin mi canım? Evet. Hocam genelde yengeç burcu insanların saçları çok güzel oluyor. Bizim ülkemizde yükselen yengeç sanırım o yüzden Orta Doğu'nun, Balkan ve Avrupaların en iyi saç ülkesi biziz. Olabilir. Ee, yükselen aynı zamanda fiziki özelliklerimizi de gösterir ama mesela şuradan tutturamamışız. Yükselen e, yengeçler mesela açık tenli olurlar. Yani sarışın, kumral, açık renk gözlü ela açıktır ve böyle benim gibi kestane değillerdir. Mesela